Evet, gelinler puanını kullandı senin için.
Evet, merakla bekliyorum.
Her şey için sana çok teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evime geldiniz hepiniz. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Puanlamayı bekliyorum
Her şey.
Hadi bakalım.
merakla.
<laughs> Kübra'cığım senden başlayalım. Önce sebeplerini, ardından da puanını bizimle paylaş lütfen.
Önce. Sebebi misafir karşılamasını birazcık hoş bulmadığım için.
Allah Allah.
Biraz hoş bulmadım, evet. Çeyizini yeterli buldum. Evi güzeldi yani genel olarak diyelim. Mutfağını çok beğenemedim. Salonu da aynı şekilde halısı işte vesaire koltuk rengi ve gibisi. Genel olarak yani çok mükemmel beklediğim gibi değildi yani e, rakibimin evi. <laughs> Ben de sonuçta e, daha iyi olacağını düşünmüşüm. Daha fazla bir beklenti vardı bende.
Ben daha iyiyim diyorsun yani.
Ben daha iyi olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden de buradayım zaten.
Peki.
Hakkında hayırlısı olsun.
Hadi bakalım.
İyi olan kazansın.
Puanını görelim Kübra'cığım.
Benim Elif'e puanım üç.
Bir şey söyleyeceğim. Misafirperverliğim neyini beğenmedin? Ne?
Yani çok hoş bulmadım.
Ne mesela?
Masadaki davranışlarınız, efendime söyleyeyim kapıda karşılama, evdeki uyumum.
Ne yaptım masada? Ama kapıda şaka yaptım ben size.
Ha tamam, bu sizin kendi zevkiniz, kendi
Bir de bir şey diyeceğim. Mutfağı çok beğendim diyordun orada. Pek eksiklik bulamamıştın.
mutfağı çok beğendim demedim. Mutfağı beğendim dedim ama mükemmel bir mutfak olmadığını zaten dile getirmiştim.
Gayet güzel demiştin. Ama üç puan da yani bilmiyorum. Çok ha- hakkımı yediğini düşünüyorum.
Ben tam hakkınız olduğunu düşünüyorum. Bu sizin kendi düşünceniz.
Hiçbir şekilde üç puanı hak ettiğimi düşünmüyorum.
Siz nasıl diyorsanız. Ama benim düşüncem bu.
Sağlık olsun.
Peki Simge seninle devam edelim.
Önce neden ne puanı verdiğimi açıklayayım. Oturma odasında çok koltukların hepsinin gri olması, boğuyor burayı öyle diyeyim. Tüllerin ayrıyetten farklı olması, hani biri klasik, biri spor olması, tülünde yırtık o hani çocuğun var yapmış olabilir ama yarışmaya çıkacağımız hani bizim geleceğimizi bildiğinde dikkat etmen gerekiyordu.
Hı hı. Ama ben onu görmedim, fark etmedim.
Onu da geçtim. Yatak odasındaki avizen ve tablon hiçbir şekilde oraya uymuyordu. Bunu da söyledim. Ayrıca duvara astığın o tablolar da uymuyordu yatak odasındaki. Hani evde bir uyumsuzluk ve boğulma gördüm. Mutfağın içinde, mutfağı genel olarak beğendim evet. Beyaz eşyaların uyumsuzluğu vardı. Ama olsun, onların da nedenini anlattın.
Hı hı.
Genel olarak ben hani renklerin içinde boğulduğum için, biraz uyumsuzluk bulduğum için bu puanı verdim.
Puanını görelim.
Benim Elif'e puanım üç.
Ay inanmıyorum. Yani arkadaşlar gerçekten hakkımı yediğinizi düşünüyorum.
Ben e, gayet iyi misafirperverlik yaptığımı düşünüyorum sizlere. Evimde de öyle çok eksik bulmanız, yani insan rengi beğenmediği için bu kadar puan kırmamalı. Sonuçta bu renk benim zevkim. Dekorlarda da çok e, bahane bulduğunuz bir şey yoktu bence. Ben kesinlikle adaletli olduğunu düşünmüyorum Aslı Hanım. Yani üç puan bana göre çok düşük.
Tamam, şimdi ben fikrimi söyleyeyim. Ben renklere takılmadım.
Evet.
Renklerin uyumsuzluğuna takıldım. Benim evimdeki koltuklarım da grili. Ayrıyeten tüllerin de her şey bir karışık. Hani biri sade, biri daha abartılı. Hani ya salonda olacak şeyler başka yerde.
Ama ben öyle biraz o şekilde renk kattım. Spor ve klasik benim karışık zaten evim. Bence üç puanı hiç hak etmedim.
Benim fikrim bu. on üç yıllık evlisin ama bence bir şeyleri yenileyip katılman daha iyi olurdu. Çünkü buraya dişli yarışmacılar katılıyor. Hani kendine tamamıyla güvenip katılman daha iyi olurdu.
Evet. Aylin seninle devam edelim.
Misafirperverliği güzeldi. E, sofrası da güzeldi. Yani masası gerçekten hoştu. Ben çeyizini eksik buldum. E, onu da zaten dile getirmiştim. E, mesela havlularda daha dantelsi beklerdim.
Biraz eski ya. Hani on üç yıla dayanan bir evliliği var.
E, yok fazlalık değil.
Dolayısıyla
Daha mesela el, el yapımı havlu ve lif beklerdim mesela.
işte kullandığını söyledi ya. Onu göz önünde bulundurabiliriz aslında.
E, hani yine de eksik buldum. Evet, hani çeşit çok, yani çoktu. E, seccadelerde mesela etamin vardı ama mesela bir mefruşat, bir dikiş, hani nakış, bunları beklerdim açıkçası.
Hmm.
Çünkü bunlar çok fazla bohçada bir başkasına verilmiyor. Mesela bende de var ama ben onların birkaç tanesini ana olarak hep saklayacağım. Çünkü e, anne ya da kayınvalide yapımı oluyor.
Elbette. Aha.
Bunlar açıkçası ben çok fazla komşuya verilebilecek şeyler olduğunu düşünmüyorum. E, mutfağı güzeldi.
Haklısın.
Sadece masasının e, ayağına takıldık. E, o da olabilir. Salonunda ben perdeleri beğenemedim ve bir de koltukların üzerindeki lekeleri dile getirdim. Onun dışında yatak odasının avizesi ve tablosunu beğenmemiştim. Bu şekilde.
Evet, puanını görelim.
Benim sana puanım üç.
Resmen hakkımı yediler aslan. Ben hiç üç puanlık davranmadım. Gerek kamera önünde gerek kamera arkasında hep onları rahat ettirmeye çalıştım. Çok eleştirilecek bir şey de yoktu bence evimde.
Yok, misafirperverliği evet çok güzeldi. Onu zaten dile getirdim.
Yani şu an Eylem'in puanını çok merak etmeye başladım.
E,
En çok o eleştirdi. Diğer arkadaşların bu kadar düşük vermesi beni çok şaşırttı doğrusu.
Hı hı.
Hı hı. Yani ben eksiklerimi dile getirdim. Ee, nerede gördüysem.
Ama bence o kadar eksiğe üç vermemeliydin.
Dediğim gibi çeyizini de çünkü gerçekten eksik
Ama
Daha iyisi
buldum.
on üç yıllık çeyiz o.
olabilirdi.
Ee, tabii ki muhakkak öyle. Ee, ama dediğim gibi hani ben eksik gördüm. Daha el yapımı beklerdim açıkçası. Ve hani salonunda gel...
Yani insan kulübe olsa üç vermez arkadaşlar. Hepiniz üç üç. Bu ne yani? Kulübeye getirsem size üç olmaz aslan.
Belki bu hepimizin...
Bu nedir ya?
O kadar abartma.
Herkes aynı şeye yorum yapıyor
Bence strateji
üç puan
çünkü.
Bir
da.
geliştiriyorsunuz.
tezatlık yok yani.
Bence strateji gereği üç veriyorsunuz düşük kalsın diye.
Hı hı. Kaç puan hak ediyordun?
beş vermeleri lazımdı aslında.
Beş,
beş.
Ben beş beşlik hazırladım her şeyi.
beşlik bir ev değildi ama yani. Ya tamam güzeldi, iyiydi ama daha iyisi olabilirdi.
Daha iyisi her zaman olabilir ama ben beş beşlik hazırlandım.
Beş beşlik hazırladım dedi ya. Hiç duymadım bunu ben. Hani dört dörtlük derler ya.
beş beşlikti benim.
Beş beşlik diyor. Helal olsun vallahi, nasıl güvenli. Evet, seninle devam edelim.
Öncelikle beş beşlik bir ev olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Şimdi yırtık perde, masadaki pas detayı, onun haricinde halıyı zaten demode buldum. Koltukları model olarak ben beğeniyorum genel olarak. Renk olarak sadece renge çok takılmadım zaten, bunu puanımda göreceksiniz. Onun haricinde çeyiz hakkında çok bir yorum yapmadım. on iki on üç yıllık bir gelin olduğu için. Yatak örtüsünü beğenmemiştim. Onun haricinde genel olarak dediğim gibi mutfağı beğendim. Elif Hanım'ın dediği gibi biraz yorumlarım sert. Puanımı da ona göre verdim tabii ki. Ben e, hak ettiği puanı verdiğimi düşünüyorum yaptığım yorumlara göre.
Peki puanını görelim.
Benim Elif Hanım'a puanım üç.
Yani Eylem Hanım o kadar sert eleştirdi. Hiçbir şeyimi beğenmedi. Ona rağmen üç verdi. Diğer arkadaşlar o kadar eleştiri yapmadılar. Beğendiklerini söylediler ama aynı puanı verdiler. Ben burada bir adalet göremiyorum şu anda.
Hepimiz aynı puanı verdiysek bir adaletsizlik yoktur diye düşünüyorum. Aslında adaleti e, eylem yarın öbür gün, yani diğer günlerde daha çok eleştirip ya da daha az eleştirdiğinde bu puanın altında verirse e, sağlayamamış olduğunu göreceğiz.
Bence üçlük bir evde değildi.
İlk günden aslında adaleti anlayamayacağız. Eylemin yaptığı hareketi ilerleyen günlerde göreceğiz.
Yani renkten puan kırmadım. Arkadaşlar renkten puan kırdı. Öncelikle e, yarışmanın
Renkten değil.
Renkten.
platformu bence
Renkten değil, renk uyumundan.
Kimse kır, kim renkten kıran
e, yarışmanın platformu bence kendi zevkimiz değil de bir zevkten bahsetseydik bir e, konsept verilirdi. Ona göre hareket ederdik.
Bravo. Kendi zevkimizden değil, uyumdan bahsediyoruz değil
Uyumdan
Uyum diyoruz.
mi?
bahsettik
Biz de
Uyum.
dediğim gibi uyuma
uyumdan
Uyum var mı yok mu?
göre yorum yaptım.
Evet.
Kendi zevkime göre yorum yapsaydım zaten bu puanı kesinlikle alamazdım.
Kimse masasındaki lezzetlerden bahsetmedi. Farkında mısınız? Ne kadar emek verilmiş bir masa vardı. İzmir'den bir sürü lezzetler gelmiş sizin için. Babası özellikle seçmiş, getirmiş, boyozu getirmiş, bombayı getirmiş, çekirdek çiğdem getirmiş masasında. Yöresini güzel tanıtmış. Sunumda e, leblebisi, kızılcık şerbetiyle. Bence sempatik ve güler yüzlü bir gelin vardı. Yani sadece halıya takıldınız, koltuğa takıldınız. Diğerlerini hiç söylemediniz hanımlar, farkında mısınız?
Haklısınız Aslı Hanım bu konuda ama şöyle söyleyeyim. Zaten biz masası hakkında güzel şeyler söyledik sofrada yani.
Biz değil, ben şu andaki puanlamadan bahsediyorum Kübra.
Ama şu an
Şu anda duymadım, hiçbirinizden duymadım. Olumlu bir şey duymadım yani, duymadım.
evet haklısınız ama şöyle bir şey var yani sonuçta bu bizim kendi düşüncemiz. Hani evet masası güzeldi, evet sunumu güzeldi, evet ikramlıkları boldu.
Hah, bunları da duyalım.
Ama yani olumsuz.
Bakın bu takdiri de yapın. Bunlar sizin için de geçerli. Ben şu anda burada bulunuyorum Elif'le ilgili değil mi?
Tabii ki.
Ben şu anda Elif'le ilgili konuşuyorum. Ama yarın seninle ilgili konuşacağım.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum? Yarın seninle, seninle, seninle. Çünkü hepiniz emek veriyorsunuz hanımlar.
Ben yarışmaya başlamadan demiştim ki herkes adaletli puan vereceğim. Asla düşük puan vermeyeceğim. Ama beni bu hafta görsünler bakalım. Madem öyle işte böyle. Ben de onlara onlar gibi davranacağım.
Toplamda sen on iki puan aldın gelinlerden. Şimdi ben senin için puanımı kullanıyorum.
Evet. Onun önce aslanım ben arkadaşlara sizlere bir hediye almıştım. Onu takdim etmek istiyorum.
Olur. Peki, teşekkür ediyoruz.
Puanlamayı bekledim arkadaşların aklı karışmasın. Puanlamadan sonra vermek istedim.
Teşekkür ediyoruz. Peki.
Onları bir alabilir miyim?
Bak bu bile nezaketli bir davranış. Hangisi biliyor musunuz? Puanlamadan sonra vermek istedim. Yani hani puanlamaya bir etkisi olmasın. Bu güzel bir düşünce. Aferin.
Şöyle başlayayım aslanım size sunuma.
Tabii tabii lütfen.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Gelinlerden başla.
Mutlu günlerde kullanın. Kullandıkça beni hatırlayın. Bir hatıra kalsın hem de.
Teşekkürler.
Buyurun.
Hemen açalım.
Bakalım beğenecek misiniz?
Aman da aman çok şık.
Sunum tepsisi aldım sizin için.
Ne tepsisi?
Sunum tepsisi.
Evet, gayet güzel.
Ha?
Aa çok hoş. Oyun oynarız biz bunda.
İyi günlerde kullan.
Satranç.
Evet, desenli.
<laughs>
Gayet
Düşünceniz için
Çok şık.
teşekkür.
teşekkürler.
Güle güle kullanın.
Sağ olun. Kesenize bereket.
Güle güle kullanın.
Evet. Nezaketin için çok teşekkürler ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
Ve gelinimize ben puan kullanıyorum. Haftanın ilk gününde Elif gelinin evine konuk olduk. Elif ve Şuayb için gerçekten bu yuvada yaşamak kolay olmamış. Neden kolay olmamış? Evinde yangın, sel, su, arabanın yanması. Evlendikten sonra aksilikler peşlerini hiç bırakmamış. Elif gelin bize kalbini açtı. Düğününü izlerken hiç ummadığımız bir anda sola baktığımda gözyaşları içinde buldum ve gerçekten hiç tahmin etmediğimiz bir anda bize erkek kardeşini nasıl kaybettiğini anlatmaya başladı. Çok zor bir acı. Allah sana gerçekten ailene güç kuvvet versin ablacığım. Ben burada nasıl bir gelin gördüm? Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Savaşçı, çalışkan, kanaatkar, sabırlı, pes etmeyen, bir o kadar da hayatı seven pozitif bir gelin. Evet, haftanın ilk günüydü. Eleştiriler peş peşe geldi ama gelinimiz gayet güzel cevaplar verdi ve çok iyi bir misafirperverdi. Yani gelinlere gerçekten sofrada biliyorsunuz masanın altından geçti, yine hizmetini yaptı. Çok misafirperver buldum gelinimizi. Yöresine ait kızılcık şerbeti, Çorum'un leblebisini bize ikram etti. Sunumu da çok hoşuma gitti. Bir daha umarım evinde böyle e, olumsuz şeyler yaşama. Ben yuvanda sana mutluluklar diliyorum evlatlarınla ve eşinle beraber. Seni sevgiyle kucaklıyorum canım.
Evet, yarın neredeyiz Aylin'ciğim?
Bendesiniz aslanım, Pendik'tesiniz.
Pendik'teyiz değil mi? Nasıl bir ev bizi bekliyor Aylin?
Ben iddialıyım. Sadeliğimle, kendi zaten tarzım da sadedir. Kıyafetlerim de, evim de aynı şekilde.
Evet.
İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Yalnız bebiş bekliyorsun. Çok yorma kendini.
Evet. Çeyizimde de iddialıyım. Ee, sadece bir günümü çeyiz ütülemekle geçirdim.
Hadi bakalım.
Hiçbir kırışıklık, hiçbir şey yok. Öyle söyleyeyim.
Wow. İddialı bir gelin bizi bekliyor diyelim mi?
Kesinlikle. Diyelim.
Hadi bakalım.
Dedik. Ve yarın yine aynı saatte görüşeceğiz. Sana bugün için tekrar teşekkürler ediyoruz.
Evet. Rica ederim aslanım.
Çok teşekkür
Ben çok
Hepinize çok
ederim.
teşekkür ederim
teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.
hepinize.
Sizleri seviyorum.
Biz de sizi
Bizler de sizi seviyoruz.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, yarın yine aynı saatte Show T V ekranlarında çayınızı kahvenizi hazırlayın. Şöyle kurulun ekran başına. Çünkü benimle randevunuz var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.